Oğlum çok yakışıklı, çok güzel olmuş bile rahatsın ya. Süper. Nasıl geçti günün? Güzel çalıştın mı?
Evet evet güzel geçti.
Hmm. Emine! Emine!
Efendim anneciğim.
Yap Haluk oğluma bir az şekerli cappuccino.
Ha, yok yok ben öyle şeyler içmiyorum.
O zaman yap böyle bir az şekerli karamel macchiato.
Yok yok ben hiç öyle şeyler içmiyorum. Yok ben normal çay. Çay.
Ha, bana da yap bir çay Emine.
Ee, şey, anneciğim, e, siz böyle kalksanız da gelseniz buraya.
Hah, çok rahat burası Emine.
Burası daha rahat ama. Burası.
Burası daha rahat Emine.
Anneciğim. Anneciğim.
Evet. Kadriye abla burası bu evin en rahat köşesi.
Ha, öyle mi?
Evet, evet.
Ben de arıyorum kendime bir rahat yer. Sağ ol evladım.
Rica ederim, rica ederim.
Ey Allah razı olsun senden.
Hoş geldin Kemal amca.
Merhaba Emine. Merhaba. Damat ne haber? Nasılsın?
İyidir babacığım, hoş geldin.
Damat, bugün çok yoğun bir gün geçiriyorum.
Hayırdır?
Üst katta bir hukuk müşavirliği işim vardı. Başarıyla ifa ettim.
Oh, geçmiş olsun.
Damat, bu sabah geldim. Bu evi baştan sona ölçtüm. Siz kazık yemişsiniz.
Ne alaka baba?
Ne demek ne alaka? Bu ev öbür evden kırk beş santimetre kare küçük.
Peki baba, terasa hesapladın mı?
Ter, ter, terası mı?
Tabii, bizim öbür evde teras var mıydı?
Yoktu. Terasta mı hesaplayacaktık?
E tabii.
Ha. E o zaman siz bayağı akıllı bir iş yapmışsınız.
Tabii canım. Ne güzel işte bak, kutu gibi ev. Güzel manzarası da var. O eski ev neydi öyle? Villa. Yani ben bir türlü alışamadım oraya. Bir yukarı çıkıyorsun, bir aşağı iniyorsun. Bize göre değil o evler baba ya.
Vallahi doğru söylüyorsun ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de alışamadım.
Aynen.
Hah.
Kemal Bey, sizin bir eviniz var mı?
Efendim?
Böyle tapulu daireniz falan.
Ha, var tabii. Emekliliğimle almıştım ve böyle <laughs> küçük kendime ait bir dairem var.
Oh, güzel güzel.
Ee, anne.
Ha.
Ee, sen bir mutfağa gelsene. Ben bir şey beceremedim ya yemek falan. Hadi gel bak sen. Hadi.
Beceriksiz diyorum ben, siz bir şey yapamaz Kemal Bey.
Hadi hadi.
Tamam.
Heh.
Gel buraya. Gel gel gel.
Efendim baba.
Sana bir şey söyleyeceğim. Kimseye söylemeyeceksin.
Tamam baba, söylemem.
İkimizin arasında kalacak.
Tamam.
Damat.
Hı.
Ben saç ektirmeye karar verdim. Şöyle arka tarafa.
Ha, e,
Selçuk Bey ektirmiş. Çok güzel olmuş.
e, ama bir acele etme baba, dur daha görmedik Selçuk Bey'i.
Fotoğrafı falan yok mu ya?
Yok baba, hiçbir şey paylaşmamış.
Aa.
Evet.
Ee, o zaman kendisini görmemiz lazım.
E tabii yani önce bir görelim, ondan sonra karar verelim.
Doğru söylüyorsun.
Acele etme yani.
Ben şimdi bak merak ettim. Ya. Damat.
Hı.
Selçuk Bey ektirmiş, iyi olmuş değil mi?
Bilmiyoruz, bakacağız, göreceğiz. Esas haber bir de genç sevgili bulmuş.
Ha. Hadi ya.
Ya.
Genç sevgili.
Ya.
Ama düşünüyorum da acaba ben ön tarafa da mı ektirsem?
Aman sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman sakın kimse uyanmasın. Gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.